Koronavirüs süreci içerisinde bedenimiz kronik stres altında kalacak. Neden stres altında kalacağız? Çünkü bir takım psikolojiler harekete geçecek. Örneğin kendimizin veya yakınlarımızın hasta olması veya zarar görmesiyle ilgili kaygılarımız olacak. Evde kalma ile ilgili zorluklarla baş etmeye çalışacağız. Bir ekonomik zorluğun stresini yaşayacağız veya gelecek günlerin belirsizliği ile ilgili kaygılarımız olacak. O yüzden uzun süreli bir stres altında kalabiliriz. Aslında stresi hissetmenin faydalı bir tarafı da var. Niye? Çünkü stres bizi harekete geçirir. Eğer stresli olmazsak olup biten şeyleri sanki önemsizmiş gibi düşünüp harekete geçmeyebiliriz. O yüzden stres önemli, faydalı. Ama eğer uzun süreli ve aşırı olursa bu virüs süresinde ihtiyaç duyduğumuz bağışıklık sistemimiz azalabilir, baskılanabilir. Bu sebeple stres düzeyinizi ölçmenizi öneriyorum. Stresi bazen bedeninizde hissedebilirsiniz. Enfeksiyon olmadığı halde nefesiniz değişebilir. Bazen kaslarında kasılma şeklinde hissedebilirsiniz. Uyku düzeniniz bozulabilir, iştah düzeyiniz bozulabilir. Bunlar stres göstergeleridir. Böyle bir durumda stresinizin yüksek olduğunu fark edip bu konu, bu süreç içerisinde anlatacağım şekilde aileyle vakit geçirme, kaslarınızı gevşetme, egzersiz yapma, zihninizin düzenini sağlamak gibi metotlarla stresinizi yönetmeye çalışmanız gerekir. Koronavirüs süreci uzun süreli bir stres altında kalmak olduğu için bu dönemde daha önce olmayan bir ruhsal rahatsızlığınız açığa çıkabilir. Örneğin aniden başlayan çarpıntı, nefes darlığı, sanki o sırada ölecekmiş gibi bir korku, acile gitme isteği şeklindeki bir panik atağınız açığa çıkabilir. Kendinizi durgun, keyifsiz, isteksiz, karamsar, ağlamaklı, enerjisiz hissedeceğiniz ve bunun sürekli bir hal olduğu depresyonunuz açığa çıkabilir. Veya sürekli virüs kaptığınıza dair bir kaygıyla günde defalarca ve çok uzun süreli gereksiz ve aşırı yere ellerinizi yıkama hali olabilir. Veya sürekli virüs kaptım mı diye irrasyonel şeklinde, gerçekçi olmayacak şekilde aşırı bir kaygı içine girebilirsiniz. Böyle durumlarda lütfen bunun bir rahatsızlığın başladığını ve bir tedavi hizmeti almanız gerektiğini unutmayın. Bu dönemlerde rutin psikiyatrik tedavi, psikolojik tedavilere ulaşmanın kolay olmadığını da söylemek istiyorum. O yüzden size önereceğim yollardan bir tanesi kendine yardım usullerini öğrenmeniz.
Birçok kitap, birçok internet sitesi size bu türden sıkıntıları nasıl kontrol altına alacağınızı gösteriyor. Bir de unutmayın, bu dönemde özellikle internet üzerinden psikiyatrik, psikolojik yardım almak giderek yaygınlaştı. Bunun için ulaşabileceğiniz bir kaynak olup olmadığına bakın. Çünkü internet üzerinden psikolojik, psikiyatrik yardım almak etkili olduğu gösterilmiştir. Zaten koronavirüs sürecinden önce de bu yöntem bir düzeyde kullanılmaktaydı. Koronavirüs sürecinde ruh sağlığımızı korumanın yollarından biri de Sağlık Bakanlığı'nın koyduğu standartlara uymak. En azından iki standardı hepimizin içselleştirmesi gerekiyor. Sağlık Bakanlığı ve Dünya Sağlık Örgütü el yıkamanın yirmi saniye olduğunu söyledi. yirmi saniyeden az yıkamak sağlığımızı tehlikeye atar. Ama yirmi saniyede ölecek bir virüs için elinizi iki dakika yıkamak cildinize zarar verir. Çünkü böyle durumlarda kişiler ya standartları azaltma ya da arttırma ile ilgili değişimler yapabilirler. Lütfen yirmi saniye kuralı uygundur, yerindedir. yirmi saniyeden azı yetersiz, fazlası lüzumsuzdur. İkinci en önemli standart bu dönem için hastaneye gitme standartıdır. Çünkü sağlık kaygımız yüksek olduğunda gereksiz yere hastaneye gitme eğilimimiz veya hastaneden kaçma eğilimimiz olabilir. Bu ikisi de hem kendimize hem sevdiklerimize tehlikeye atar. Lütfen Sağlık Bakanlığı'nın hangi durumlarda hastaneye gitmeniz gerekir dediği standartlara bakın ve bunu esas alarak harekete geçin. Bu standartlar sizin kılavuzunuz olsun. Koronavirüs sürecinde psikolojimizi yerinde tutmanın yollarından biri de stresin sebep olduğu aşırı hareketsizlik veya yeme düzeninin veya uyku düzeninin bozulması ile baş edebilmektir. Çünkü aşırı stres altında kaldığımızda insan davranışı genellikle hareketsiz olmaya eğilimlidir. Halbuki evde kaldığımız bu dönem içerisinde mutlaka ev egzersizleri şeklinde bedenimizi hareket altında tutmamız lazım. Çünkü hareketli olmuş olmak stresi azaltır. Bu dönemde ikinci sorun stresle beraber yeme düzenimiz değişecektir. Bazı insanlar strese yemeyerek cevap verirler. Bazı insanlar ise aşırı yiyerek cevap verirler. Halbuki sağlığımız için ikisinin de dengeli bir hali gereklidir. Lütfen yeme düzeninize bakıp sağlıklı beslenmeye dikkat edin. Bu dönemde ye aşırı yemekten kaçmak veya sürekli yeme davranışından uzak durmaya çalışın.
Bu dönemde üçüncü düzenlemeniz gereken şey uyku düzenidir. Çünkü stresle bazı insanların uykusu azalır. Yine stresle bazı insanların aşırı uyku eğilimi olabilir. Bu dönemde uzun süre evde kaldığımız dönem içerisinde uyku hijyenine dikkat ederek uyku düzenimizi bozmadan çıkmamız gerekir. Özetle lütfen hareketli olun. Lütfen yeme düzeninizi az veya aşırı yapmayın. Lütfen geceyi gündüz, gündüzü gece yapmayın. Koronavirüs sürecinde sosyal mesafe halinde kalmayı öğrendik. Ama sosyal mesafe aslında bir fiziksel mesafedir. Duygusal bir mesafe değildir. İnsan normalde sosyal bir varlıktır ve başkalarına ihtiyaç duyar. İdeal hal zaman zaman kendi başımıza, zaman zaman da başkalarıyla beraber olmaktır. Bu dönemde evimizde kalmamız gerekiyor ama bu sosyalleşmenin yeni halini bulmamız gerektiği anlamına geliyor. Lütfen evinizdeki aile üyeleriyle yüz yüze bolca konuşun. Muhabbet insan tekinin ihtiyaç duyduğu bir şeydir. Belki de aile fertlerinize uzun zamandır ayıramadığınız vakit için ideal, uygun bir zamanda olabilir. Ayrıca yakınlarınızla ve arkadaşlarınızla da bolca görüntülü konuşun. Aile toplantılarını görüntülü internet üzerinden yapın. Çocuklarınızın da kendi arkadaşlarıyla görüntülü konuşmasını teşvik edin. Unutmayın, sosyal mesafe fiziksel bir mesafedir, duygusal bir mesafe değildir. Lütfen bu dönemde sevdiklerinizle sözel olarak kontak içinde kalın. Fiziksel mesafeniz olsun ama duygusal bağınızı koparmayın. Koronavirüs sürecinde yapmamız gereken meselelerden bir tanesi de çocuklarla koronavirüs sürecini konuşmak olmalı. Eğer siz çocuklarla konuşmazsanız, çocuklar sosyal medyadan veya televizyondan duydukları şeyi keyfi olarak anlamlandırıp garip sonuçlar, istemediğiniz sonuçlar çıkarabilir. Çocuklarla konuşurken lütfen onların duygularını ifade etmesine izin verin, eşlik edin ve dinleyin. Sadece hiçbir şey olmayacak türünden geçici e, telkinler yapmayın. Bu dönemde çocukların ister derslerle, ister ev içindeki fiziksel aktivitelerle, isterse ev içindeki oyunlarla meşgul olması oldukça önemli. Normalde çocuklar için ev dar bir atmosferdir. Bu dönemde onların evde kalma sürecine kolaylaştırmamız lazım. Çocukların kendi arkadaşlarıyla görüntülü konuşmasını da teşvik etmeniz lazım. Ama en önemli ilkelerden biri de bu dönemde çocukların televizyona veya sosyal medyaya aşırı şekilde muhatap olmasını engelleyin. Çünkü birçok televizyon koronavirüsle ilgili dramatik görüntüleri veya ölüm rakamlarını seçim sonuçları verir gibi veriyor. Bunun çocuğunuza zarar vereceğini unutmayın. Koronavirüs günlerinde psikolojimizi sağlam tutmanın yollarından bir tanesi de bilgi kaynaklarımızı sabitlemek, belirleştirmek, netleştirmek olmalı. Çünkü bu dönemde e, kaotik bilgi, bilgi kirliliği, manipülasyon da oldukça yaygın. Sosyal medyanın bize bilgi kaynağı çeşitliliği açısından imkan sağlamakla beraber aynı zamanda kaotik bilgiyle kafa karıştırdığını da unutmamak lazım. Bu sebeple size önerim Sağlık Bakanlığı, Dünya Sağlık Örgütü veya belirlediğiniz meslek örgütlerinin sayfalarını takip edip bilgi ihtiyacınızı buradan karşılayabilirsiniz. Ama kendinizi kaotik bilgiden muhafaza etmenizi öneririm. Koronavirüs sürecinde denetlememiz gereken meselelerden biri de sosyal medyayı kullanma biçimimiz. Buna bir standart getirmemiz lazım. Örneğin aşağı yukarı günde bir veya iki sefer toplamı otuz dakikayı geçmeyecek kadar koronavirüsle ilgili sosyal medya haber takibi yapmış olmak gerçekçi olabilir. Ama bunu eğer saatlere çıkarırsanız ruh sağlığınız olumsuz etkilenebilir. Birçok bilimsel çalışma aşırı sosyal medya kullanımının, koronavirüsle ilgili aşırı sosyal medya kullanımının stres düzeyini arttırdığını gösteriyor. Koronavirüs günlerinde psikolojimizi korumamızın yollarından biri de bu günleri bir fırsata dönüştürmektir. Koronavirüs hayat akışımızı aniden çok hızlı ve radikal bir şekilde değiştirdi. Bizi yeni bir hayat biçimine uyuma zorluyor. Bugünleri bir tehdit gibi görmekle beraber bir fırsata dönüştürmek de mümkün. Örneğin bugünleri kendinizi tanıma ve geliştirmek için bir fırsata dönüştürebilirsiniz. Normalde kendini geliştirme süreçlerinde insanın kendine bakması, kendini tanıması, karakter özelliklerini tanıması, nasıl bir insan olduğunu tanıması bir kişiyi güçlendiren, geliştiren bir şeydir. Hayatın hızlı akışı sırasında buna çoğunlukla zamanımız olmazdı. Bugünlerde bu bir fırsat olabilir.
Aslında insanlar zor zamanlarda hayattaki önceliklerini yeniden sıralarlar. Bu dönem hayattaki önceliklerimizi yeniden sıralamanın bir fırsatı olabilir. Bu bizi büyür, geliştirir. Korona günlerinde sonrasındaki günlerde de daha derinlikli bir hayat anlayışına ulaşmamıza sebep olabilir. Aynı zamanda bu dönemler hayatı, yaşamı, ölümü düşünmenin zamanları bu yolla maneviyatımızı da güçlendirebilir. Çünkü psikolojide varoluşsal psikoterapi, psikoloji, kişi hayatı anlamlandırmadığı süre içerisinde anksiyeteden kurtulmaz der. Bugünler kendimizi derinleştirmenin zamanı olabilir. Aynı zamanda bugünler ailemizle daha yakın bağlar kurmanın sebebi olabilir. Aşırı hızlı ve hareketli hayatımız içerisinde birçok kişi ailesini istemeden unutup ikinci plana koyuyordu. Bugünler ailemizle de yeniden daha güçlü bağlar kurmayı sağlayabilir. Lütfen koronavirüs günlerini kendinizi geliştirmenin fırsatına dönüştürün. Koronavirüs günlerinde psikolojimizi korumanın yollarından biri de psikolojiyi geliştirebilecek bir takım beceriler kazanmaktır. Bugün size özellikle dört beceriyi kazanmanız gerektiğini söylemek istiyorum. Bu becerileri internet üzerinden eğitimlerle rahatlıkla bulabilirsiniz. İlk beceri nefes alma ve kas gevşetme tekniklerini öğrenmek olmalıdır. Çünkü stresimiz arttığı zaman kaslarımız aşırı stres altında kasılı kalacaktır. Nefes düzenimiz de bozulacaktır. Nefes alma ve kas gevşetme teknikleri size doğru nefesin nasıl alınacağını, gerilmiş kaslarınızı nasıl gevşeteceğinizi öğrenecektir. Çok basit bir şekilde internete nefes alma ve kas gevşeme teknikleri de yazdığınız zaman çok sayıda görsel e, video bulabilirsiniz. Bugünlerde öğrenmemiz gereken ikinci beceri uyku hijyeni. Uyku düzenimiz stres altında değişecektir. Bunu korumayı öğrenmemiz lazım. Örneğin sabahın erken saatlerinde mümkün olduğu zaman kadar güneşle beraber uyanmak, gündüz uyumamak, yatakta aşağı yukarı yirmi dakikadan fazla sağa sola dönmemek, uykumuzu kaçıracak şeylerin önceden yapılmaması gibi yatakta yirmi dakikada uyuyamazsak kalkıp sıkıcı bir şeyle uğraşıp uykumuz geldiğinde yeniden yatağa girmek gibi ilkeleri öğrenmemiz gerekir. Üçüncü öğrenmemiz, kazanmamız gereken beceri farkındalık dediğimiz şey. Farkındalık bir nevi anda kalmayı sağlayan bir teknik. Çünkü insanlar stresli veya kaygılı olduğu zaman geçmiş zamana dönerler ve zihinlerine sürekli kaygılı düşünceler üşüşür.
Farkındalık bu zihnimize gelen düşünceleri, duyguların fark edip onların akmasına müsaade etmektir. Onun akıp geçmesine müsaade etmektir. Lütfen farkındalık diye yazdığınız zaman bununla ilgili teknik becerileri öğrenebilirsiniz. Dördüncü olarak öğrenmenizi istediğim beceri, bilişsel davranışı tekniklerin insan zihninin çalışma şeklini öğrenmeniz. Çünkü bu size duygularınızı, düşüncelerinizi, davranışlarınızı denetleme gücü verir. İnsan peki nasıl düşünürse duyguları ona göre şekillenir. Bu dönemdeki zihnimize gelen kaygılı düşünceleri denetlemenin yolunu öğrenmemiz lazım. Psikolojinin bununla ilgili ürettiği bilgiler var. Lütfen internete bilişsel davranışçı teknikler diye yazarsanız bolca öğrenebileceğiniz içerikler olacaktır. Bugünler tam da kendinizi geliştirme, güçlendirme, yeni ruh sağlığı becerileri kazanma zamanı. Bugün size koronavirüs günlerinde psikolojinizi iyi tutmak için, hatta geliştirmek için on tane öneriden bahsettim. Bu öneriler tek tek üzerine çalışılabilecek öneriler olduğunu düşünüyorum. Bugünlerde gerçekten de psikolojimizi sağlam tutmak, bağışıklığımızı sağlam tutmaktır. Baş edebilme gücümüzü arttırmamız gerekiyor. Baş etme gücümüzü arttırmamız, dayanıklılığımızı arttırmamız gerekiyor. Bu sürecin sonunda bazı kişiler daha dayanıklı olarak çıkacaktır. Ama bazı insanlar bu stresin altında bedenen sağlam kalsalar bile psikolojik olarak hasar alacaktır. Lütfen bu dönemde virüsten kendinizi fiziksel olarak korumak kadar psikolojik olarak da korumanın derdinde olmanız lazım. Bu süreçten psikolojik olarak da sosyal olarak da daha güçlü bir şekilde çıkmak gerçekten de mümkündür.